Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Mixamo'da yaptığımız animasyonları birleştirmeyi göstereceğim. Ee, önceki yaptığım bir çalışmayı açayım. Şöyle. Şimdi bu e, sahnede bir tane karakterimiz var. Şöyle göstereyim. Ben buna iki farklı animasyon yapıp indirmiştim. Mesela şunu yaptık ya. Download deyip direkt indirmiştim. Ve bunu Blender'dan File Import F B X olarak yaptığım dosyayı buraya atmıştım. Mesela bu arkadaş gelsin, önündeki duvara çarpsın. Bunu normalde üstünden atlaması yapacaktım ama ufak bir sıkıntı oldu. Şuraya bir animasyon eklersek, timeline. Bu bizim modelimiz, birinci animasyon. Yürümeye başladı. Belli bir yere geldi, durdu. İkinci animasyonu geçelim şimdi. Şuydu herhalde. Aynı yere geldiği için bunu biraz öne çekmem lazım. Onu da şöyle yapabiliriz. Shift S üç yaptım. Ee, şunu açayım bir de. Kendimi de şuraya almam gerekiyor değil mi şu an? Bunu öne çekmek için bir tane küp ekliyoruz. Empty küp. Küçültüp şuraya koyalım. Tam düştüğü yer neresi oluyor? Şura mı? Öndeki. Bunu e, wireframe'deki iskeletini seçtik ya. Bunu küp yapıyoruz. Ve bunu Ctrl P yaparak object diyoruz. Ve bu bunun objesi oluyor. Biz bunu nereye çekersek o da oraya gidiyor. Şöyle gösterirsem. Şimdi bunu getirdik ya. Yürüme animasyonu nerede bitiyor? Oraya bakalım ya. Şurada bitiyor. kırka geldiği zaman ikinci şeyin burasında duruyor. Değil mi? Animasyon kısmında bunun biraz daha ileride olması gerekiyor. O yüzden bunları seçtim hepsini. Ve tam bunun animasyon durduğu yere kaç mesela bu? kırk, otuz iki mi? Buraya getirdim. Şimdi bu hatta otuz beş olsun, direkt garanti ederiz. Düşme animasyonun iskeletindeyken geldim alt kısma, timeline'dan kontrol yok, kontrol değil, A ve kontrol C yaptım. Kopyaladım yani. Sonra geldik ikinci arkadaşa. Bunun devamını ekleyeceğimiz için buraya kontrol V yaptım. Ve gördüğünüz gibi geldi ama bu sefer bir sorun var. Direkt en başa ışınlandı. Şu arkadaşa ihtiyacımız yok. Burayı silebiliriz. Gördüğünüz gibi geldi, başa döndü. Bunu da şöyle çözüyoruz. Geldik timeline'a, graph editor yaptık. Buna tıkladığımız zaman, hani animasyona tıkladığımız zaman şöyle bir ekran karşılıyor bize. Burada da hips e, eklemini bulmamız lazım. Hani hips dediğimiz bu <laughs> şöyle göstereyim. Şurada bir yerde bir kısım yani. Omurga gibi bir şey. Onu bulalım şimdi.
Hips şu, aynen bulduk. Şimdi bunda bizim hani ihtiyacımız olan şey bu birleşimde. Biz buradan yürüdük, buraya geldik ya. Geri en başa dönme, dönmesinin sebebi belli bir eksende aynı değerlere sahip olması. Hips'in içindeyken mesela bu neymiş? Y'nin rotasyonuymuş. Bu değil. Bize lazım olan Y'nin location'ı. O yüzden şöyle bakarsak yani location dediğimiz bizim yani yönlendirme olduğu için Y location'ı bulmamız lazım. Yani bu kısım. Buna geldikten sonra Shift T yapıyoruz. Bizi sadece buraya veriyor. Geldik. Bu kısımdan sonrasını seçiyoruz. Ve aşağı indiriyoruz. Peki bu neye sebep oldu? Bakalım hemen. Geldik şöyle. Devam ediyoruz. Geldi ve biraz sindikten sonra geriye doğru düştü. Biraz öne kaymış ama onu siz <laughs> çözersiniz artık. Şimdi burada asıl olay hani e, başladığı noktadan gelip orada devam etmesi. Hani geldik ya. Bu bizim aslında location'ın keyframe'lere göre yapmış olduğu hareket. Bunu değiştirdiğimiz zaman animasyon rahat bir şekilde ortaya çıkacaktır. Evet, video bu kadardı. Kısa ve öz tutmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.